Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Merve. YouTube kanalımda ders çalışmadan saç bakımına kadar çeşitli içerikler üretiyorum. Bu içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve benim daha fazla ürettiğim saç bakımı ile ilgili ürettiğim içerikleri görmek için de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bugünkü videomuzun konusuna hemen geçiyorum. Saçımızı Vigo'yla nasıl kuruturuz bunu göstereceğim. Daha önce böyle bir video çekmiştim. O videoyu izlemek istiyorsanız yukarıdan kartlar kısmından tıklayabilirsiniz. O zaman saçlarım çok kısaydı. O yüzden şimdi bir de uzunken böyle bir versiyonunu çekmek istedim. Uzun uzun size anlatacağım nasıl yaptığımı. O zaman hemen geçelim. Şimdi saçımın boyunu daha iyi görün diye böyle altına girdim. Açık renkte bir hırkayı. Ve e, şimdi vigomuzu taktık. Önemli noktaları söylüyorum. Saçımızı güzelce şekillendirdik, hallettik. Bu kısım tamam. Şimdi asıl iş burada başlıyor. Eğer şimdi güzel bir şekilde kurutamazsak duşta yaptığımız saç maskelerinin de hiçbir anlamı olmayacak. Duştan çıktıktan sonra yaptığımız o güzel bakımların da bir anlamı olmayacak. O yüzden elimizden geldiğince bu adıma dikkat etmemiz gerekiyor. Kesinlikle bir vigo ile kurutuyoruz. Asla normal başlıkta kurutmuyoruz. Peki vigo ile nasıl kurutmamız gerekiyor? Öncelikle kurutmaya saçlarımızın diplerinden başlayacağız. Benim kullandığım saç kurutma makinesi Skytech S T iki yüz yetmiş iki diye geçiyor ama ben PowerTech'in kurutma makinesi kullanma şansı yakaladım ve gerçekten çok beğendim. O yüzden onu öneriyorum. Instagram'da da hatta link oluşturmuştum. O linki açıklamalar kısmına da bırakırım. Kullandığım ürünleri de, bu Vigo vesaire gibi ürünleri de o linkten bulabilirsiniz. Şimdi şunu söylemem gerekiyor. Bu benim çok eskiden beri kullandığım bir kurutma makinesi ama PowerTech alacağım. Kullandım, denedim, beğendim. Ee, onu söyleyebilirim ama bu da fena değil. Gayet işini yerine getiriyor. Öncelikle ne yapıyoruz? Derecesini ayarlıyoruz. Burada sıfır, bir, iki var. Ben birde kullanıyorum. ikiye getirmiyorum. Yani yüksek ısı ve yüksek hızda kullanmamaya çalışın. Bunda sadece tek bir ayar var. Hız ve ısıyı aynı anda belirleyen bir tane de şöyle kırmızı bir butonu var. Bu da ılık e, hava üflemesini sağlıyor. Onun dışında ekstra bir baş, e, bir butonu yok. Ama sizde hem hız hem ısı için bir seçenek varsa o zaman düşük ısı ve düşük hızda uygulamaya özen gösterin derim. Şimdi ben biri alacağım ve saçımın diplerine doğru hava üfleyeceğim.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down.
Bu hem bu tarafa atıp kurutma hem de sol tarafa atıp kurutma işlemini neden yapıyorum? Saçımı hem sağa hem de sola atarak kullanabilmemi sağlıyor. Bu şekilde kuruturken böyle her yöne doğru hava üfletmeye dikkat edin ki saçınızı sağa sola atmak istediğinizde saçınız kalıp gibi durmasın. Kıvırcık saçta bu çok önemli bir püf nokta. Buna dikkat edin. Şimdi ben ne yapacağım? Biraz uzun sürecek diplerini böyle bir on dakika kadar ısı vererek her yönünde bu kurutma işlemini sağlayacağım. Saçımı öne atarak kurutmamın sebebi saçlarımın diplerinin iyice havalanması ve hacimli bir şekilde olması kuruduktan sonra. Sadece bu şekilde durup düz bir şekilde saçlarımın her yerine hava üflersem o zaman saçlarım basık olacak, volüm almayacak. O yüzden buna da dikkat edin. Mutlaka saçınızı da birkaç kere öne atarak diplerini hem iyice kurutun arka kısımlarının hem de saçınıza hacim kazandırın. Ben sürekli sağa sola çevirerek ön arkaya atarak kurutuyorum ve diplerini kurutma adımını gerçekten çok önemsiyorum. Çünkü eğer diplerini kurutmazsanız gerçekten de hem bu size üşütebilir, hasta yapabilir hem de saçlarınızın hacim almasını engelleyebilir. Evet. Dolayısıyla en önemli adım öncelikle saç diplerimizi güzelce kurutmak. Bunu yaparken zaten arada bir saç uçlarınıza da değdiği için böylelikle saç uçlarınızı kurutmaya geçtiğinizde çok vaktinizi almayacaktır. Peki bitirdik saç diplerimizi kurutma işlemini. Şimdi ne yapacağız? Şimdi geliyoruz saçlarımızı makineyi çalıştırmadan içine koyuyoruz. Bu şekilde sonra bir derecesine getiriyorum ve bir on beş yirmi saniye kadar bekletiyorum. Sonrasında da soğuk ısı veriyorum. Aynen ılık hava üfletiyorum. Biraz da o şekilde bekletip bırakıyorum. Ve bu işlemi tüm saçıma yapıyorum ta ki yeterince kuruyana kadar.
Wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Kapatıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Çalışırken saçımı çekip saçımı böyle sağa sola savrulmasına sebep olmuyorum. Buna dikkat edin. Saçım sadece Vigo'nun içindeyken çalıştırma işlemini yapıyorum. Onun haricinde hiçbir şekilde çalıştırmıyorum ki saçım savrulmasın, elektriklenmesin.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Bu işlemi istediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz. Daha doğrusu saçınız kuruyana kadar. Ama ben bunu bir kere, iki kere yaptıktan sonra ayağa kalkıyorum. Tüm saçımı öne atıyorum ve aynı işlemi o şekilde uyguluyorum. Ki böylece saçım çok daha havalı olsun.
And I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Bu tabii ki biraz boyun fıtığına sebep olabiliyor. Ama değer. Işığım pek iyi değil ya. Bunun için biraz kusura bakmayın. Yaklaşmam gerekiyor. Ama o zaman da saçlarımı iyice gösteremiyorum. Neyse, şimdilik anlayın metodu. En son göreceksiniz zaten.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay.
Şu anda gördüğünüz gibi kurutma işlemimi bitirdim ve çok güzel oldu. Hem havalı hem buklelerim belirgin. Hiç elektriklenme yok. Bakın. Gerçekten bu yöntemi deneyerek kuruttuğunuzda farkı göreceksiniz ve saçımda şu anda sadece saç kremi var. Hiçbir şekilde ne köpük var ne bir yağ var. Sadece saç kremi uyguladım. Hatta buraya Urban Care, buraya Yves Rocher, buraya Urban Care uyguladım. Bakın sizce nasıl aradaki fark, hangisi daha iyi? Videosunu Instagram'da görebilirsiniz. Daha detaylı çektim. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar ben Evet arkadaşlar ben saçlarımı Vigo ile bu şekilde kurutuyorum. Umarım video faydalı olmuştur sizler için. Başka çekmemi istediğiniz içerikler varsa yorumlara bırakmayı unutmayın. Kanala abone olup zil butonuna da tıklayın ki her videodan haberiniz olsun. Bu tarz videoları daha çok görmek istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.